Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Race Clicker oynuyoruz. Gördüğünüz gibi şu an arkadaşlar koşuyorum. Oyunda Halloween güncellemesi var arkadaşlar. Siz de girerseniz Halloween güncellemesine katılabilirsiniz. Ben de arkadaşlar az önce çark çevirdim. Gördüğünüz gibi. Ondan dolayı bir de çarpı 3 wins'im var 9 dakikalık. Yani çok hızlı wins kasabiliyorum. Mesela şu an 62K wins'im var. İşte ben bu oyunda arkadaşlar tam tamına 4 rebirth attım. Gördüğünüz gibi 4 rebirth yazıyor. Bu oyunda arkadaşlar kısacası coştum. Sizin için arkadaşlar bayağı coştum da burada sadece 10K'lık şeyler var ya. Burası çok dandik yer. Ah, burada 2,5 milyon. Şu 250K'lık wins açmak istiyorum. Şöyle petlerimi de göstereyim arkadaşlar. 21'lik var. 2 tane 18'lik var. Böyle işte arkadaşlar. Yani çok da iyi petlerim var denmez. Burada 2 tane var. Şöyle arkadaşlar klikleyelim biraz. Evet arkadaşlar, Hafsa da yanımda şu an. Hafsa şu an oyuna giremedi ama olsun.
Merhaba arkadaşlar.
Hafsa sen de istersen girebilirsin. Belki sana da açıktır Rabbit arkadaşlar. Hafsa oyunu çok oynamadığı için onun Rabbit falan yok. Ama belki bedavaya girebilir. Bedavaya giremezse de yine de arkadaşlar onun yanına gideriz. Çark falan çevirir, bir şeyler yapar. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar çok hızlı wins kasabiliyorum. Çarpı 4 wins artı çarpı 2 wins. Yani oyundaki bug'a getirdim yani oyunu arkadaşlar. Birazdan Ocean World'e de gideceğiz arkadaşlar. Ocean World arkadaşlar güzel bir yere benziyor. Hafsa.
Efendim.
Hafsa sen ne yapıyorsun Hafsa şu an? İşte Hafsa şu an oyuna girdi galiba. İşte oyunu şimdi bitireceğim. Biraz kaldı. Baya ilk bitti oyun arkadaşlar. Şimdi bakın 73K wins'im oldu. Uf uf, wins'ler uçuyor uçuyor arkadaşlar. Siz de hemen oyuna girin arkadaşlar. Bugün arkadaşlar 16 Ekim, herkes oyuna girsin ve kassın. Kim? Tanıyorum kardeşim seni. Çocuk herhalde Friends Boss için. Bakın oyun bug'ı girdi artık. Çok hızlı koşuyorum. Uf, 84K oldu. Allah'ım çok hızlıyım. Uf, sıradaki şey için de 500 kaymış neyse. Buradan belki çok benden hızlı olan çocuklar vardı. Şöyle trade atak. Böyle arkadaşlar trade atarak pek sömürmeye çalışıyorum sağ solda. Bu çocuk benden kötü tanıcık. Çıktık ondan. Ay bir kez daha bitirdim. 95K oldu. 95K. Evet arkadaşlar şimdi hemen biraz daha wins kasalım ve 250K'lık açalım da bu çocuk bayağı proymuş. Kardeş biraz pet ver. Neyse gitti. Arkadaşlar şimdi hemen kasalım 2 dakikada. Evet arkadaşlar şimdi şeye geldim gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar 1000 Robux'luk bir pet varmış. Ocean World'dayım şu an. Bay iyiye benziyor. Keşke arkadaşlar böyle 1000 Robux olan var ya bir gelir. Alır onu oyunda coşar da. Bu ne?
Ben lider, bu ne arkadaşlar, şu yukarıdaki reis? Ben liderlik tablosuna falan mı girdim? Ne gösteriyor? Bana 92K wins falan bir şeyler veriyor. İşte oyun arkadaşlar bayağı değişti. Halloween geldi ya. Aslında oyuna girsin arkadaşlar, onun çok Robux olmadığı için şey verecektim buradan, bosslardan gift verecektim. Ben arkadaşlar ara sıra bu bosslardan alıyorum ama videodayken alamadım. Burada daha hızlı mı kaçılıyor, daha yavaş mı onu anlamaya çalışıyorum şu an. 110 oldu. Bilmiyorum arkadaşlar. Ocean World'de arkadaşlar böyle işte değişik şeyler var. Şimdi hemen kasalım. Evet arkadaşlar, şimdi 250K kastım. Hemen 250K'lık wins açıyoruz. Ve Heart diye bir şey, kalpli bir şey geldi arkadaşlar. Bakalım kaç hız var. 28K arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen bunu kullanacağız.